Excel çalışmalarınızda yüzdelik tablo yapmak ister iseniz şekildeki boş çalışmaya bunu birlikte uygulayalım. İlk önce hücrelerimize onay kutusu eklememiz gerekiyor. Üst menüde ekle butonuna tıklayarak sonra onay kutusuna tıklayaraktan onay kutularımızı ekliyoruz. Daha sonra ilk hücreye formülümüzü yazmamız gerekiyor. Eşittir diyoruz. Yinele diyoruz. Yinele. Tırnak içinde sembolümüzü yazacağız. Alt yüz yetmiş sekize tıkladığımızda sembolümüz geldi. Tekrar tırnak içerisine alıyoruz. Sonra iki nokta üst üste alıyoruz. Virgül nokta yapıyoruz. Sonra eğer say, eğer say diyoruz. Eğer saydan sonra hücrelerimizi seçiyoruz. Daha sonra e, iki nokta üst üste koyup doğru yazıyoruz. Doğru. Doğru yazıp kapatıyoruz. İki parantezi kapatıyoruz. Şimdi bir tane tıkladığımız ilk hücre oldu gördüğünüz gibi. Bunu da aşağı doğru çektirip bırakıyoruz. Şimdi buna da şöyle rastgele tıklayalım. Bunu yaptıktan sonra da buna da renk istediğimiz gibi verebiliriz. Girişe tıklayıp buradan mesela mavi rengi verebiliriz buna da. Daha farklı bir renk verelim. Daha canlı olsun. Yeşil verelim. Şu şekilde gördüğünüz gibi güzel bir çalışma oldu. Haydi bunu da kaptınız. İyisiniz.